Gang shit, bad shit, gang squad
Drip Eliante pulling up feeling like Harry Belafonte.
Selam güzel insanlar. Bugün sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım. İlk soruyla başlıyorum. Natural definisyonda düşük karbonhidrat işe yarar mı demiş arkadaşımız. Bu soruyu cevaplayalım. Natural definisyonsa eğer konumuz, tabii ki düşük karbonhidratla mümkün. Yüksek karbonhidratlardan yağ oranını düşünmemiz biraz olanaksız. Tabii ki bu vücut tiplerine göre değişir ama her halükarda düşük karbonhidrat uygulaması yapmamız gerekiyor definisyon için. Evet, şimdi ikinci sorumuza geçelim. E, definisyon döneminde ne kadar yağ alımı yapmalıyız, kaç gram yağ alımı yapmalıyız diye sorular gelmiş. Şimdi definisyon döneminde de normal dönemden biraz daha az yağ oranını da tabii ki azaltmak gerekiyor. Fakat yağ oranını tamamen e, sıfıra indirmemek burada önemli bir konu. Mutlaka her şekilde ne kadar definisyon yaparsanız yapın bir şekilde yağ almanız gerekir. En az otuz kırk gram kadar, elli gram kadar vücudunuza yağ girmesi gerekir. Bunlar tabii ki işlenmemiş yağlar. Ee, ne gibi diyebiliriz işlenmemiş yağlar? Yani yağda işlem görmemiş, kızartılmamış olarak, ne bileyim etin kendi yağı olabilir, e, hayvansal olarak, tereyağı olabilir, yine hayvansal. Onun dışında bitkisel olarak zeytinyağı, fındık yağı vesaire vesaire, avokado yağı gibi yağlardan da, bitkisel yağlardan da faydalanabilir. Evet, üçüncü sorumuza hemen geçelim. E, atletik fizikte natürel olarak yarışmak mümkün mü diye. Atletik fizikte de yarışılabilir, natürel olarak. Klasik fizikte de yarışılabilir. Ben de ilk başlarda bu işlere başladığımda yarışma hayatıma iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz natürel olarak yarışma hayatımı devam ettirdim. Türkiye şampiyonu oldum. Klasik fizik e, artı bir seksen sikletinde dört kez şampiyonluğum oldu. E, milli olabildim. Fakat e, daha ilerisi mümkün değildi. Avrupa Şampiyonası'na gittikten sonra işlerin nasıl olduğunu orada ben de öğrendim. O yüzden e, belli bir noktaya kadar yarışma hayatınız olur ama bir noktadan sonra kariyerde ilerlemeniz mümkün olmaz. Dördüncü sorumuza geçelim. otuz yaşından sonra natürel olarak beş altı yıl içinde sizin natürel halinizdeki görüntüye sahip olmamız mümkün mü? Testosteron vesaire düşüyor diyenler var demiş arkadaşımız. Şimdi otuz yaşından sonra tabii ki mümkün. otuz yaşından sonra da mümkün. Önemli olan natürel definisyon için çok e, Planlı, programlı, dakik, disiplinli, optimal beslenme programıyla, iyi bir antrenman sistemiyle bir şekilde definisyon olunabilir. otuz yaşından sonra da olunabilir, yirmi yaşından sonra da olunabilir, kırk yaşından sonra da olunabilir. Ama belli bir altyapının olması gerekir tabii ki. Evet, belli bir altyapının olması gerekir bunun için. Şimdi diğer soruyu okuyorum. B C A ve protein tozu şart mı? bir seksen boyundayım. Protein ve B C A ile seksen kilodan fazla kas yapabilir miyim? Ee, B C A ve protein tozu olmadan da seksen kilodan fazla kas yapabilirsin. Ama seksen kilo kas derken benim algıladığım definisyon, yani definisyon yağsız bir kas kütlesi, yüzde yedi oranında, yüzde sekiz oranında bir kas kütlesi, bir seksen boyundaysan seksen seksen beş kilo aralığında yüzde sekizle yüzde dokuzda definisyon olabilirsin yağ oranına sahip. Yani yüzde sekiz yüzde dokuzda protein tozu e, kullanmasan da olur. Bunun için şart değildir definisyon için protein tozu kullanman. E, B C A'lar da çift zincirli amino asitleri alman gerekir ki bu süreci hızlandırsın, işini kolaylaştırsın. Yoksa bunları e, almadan da, suplement almadan da definisyon olabilirsin. Fakat daha zor, daha uzun bir süreç alır. B C A ve protein tozu da kullanarak seksen kilonun üzerinde kas yapabilir miyim diye soruyorsan, yani seksen kiloyu geçmez. B C A ve protein tozu da kullansan, kullanmasan da pek bir şey değişmez. Yani bunlar ekstradan bir durum sağlamıyor açıkçası. Ama natürel olarak yapabileceğin yüzde sekiz yüzde dokuz oranında bir seksen boyunda bir kişinin seksen kilogram ağırlığında definisyon bir görüntüye kavuşabilir. Diğer soruya geçiyorum. Hocam natürel definisyonda baldo mu bulgur mu natürel olarak demiş arkadaşımız. Natürel olarak da tabii ki ben her zaman pirinçten yanayım, pirinç diyorum. Ama diğeri de olur mu? Bulgur da olur tabii ki. Ama en temiz karbonhidrat kaynağı işlenmemiş olarak buharda pişmiş, haşlanmış pirinç diyoruz ve burada konuyu. Hemen diğer soruya geçelim. Ee, vücuttan ödem atarken karnitin kullansak sorun teşkil eder mi diye sormuş arkadaşımız. Teşkil etmez. Bir sorun teşkil etmez fakat bence olmasa da olur. Yani bunun yerine kardiyo da yapılabilir. Yani sonuçta bir pirinç değil, bir tavuk değil, bir et değil yani karnitin. Ama karnitin zaten kırmızı etin içinde bulunan bir amino asittir. O kadar. Mucize yaratmaz. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Kadınlarda natural definisyon. Evet, hep erkeklerden bahsediyorum. Farklı bir sistem uygulamak gerekir mi? Kadınlarda erkeklerde diye bir burada bir ayrım olduğunu sanmıyorum. Kadınlarda da aynı, erkeklerde de aynı. Sonuçta kadın insan, erkek de insan olur. Bir sistem farklılığı gerekmiyor. Aynı sistemlerle kadın da natürel bir şekilde definisyon olabiliyor. Ee, tabii ki erkekler biraz bu konuda kadınlara göre daha avantajlı durumunda, durumdalar. Hormonal durumdan dolayı, testosteron oran, oranının yüksek e, olmasından dolayı doğasında erkeklerin kadınlardan daha erken form tutup daha fazla kas kütlesine sahip olabiliyorlar. Fakat kadınlarda tam tersi durum olduğu için, e, testosteron oranı düşük olduğu için e, Fizyolojileri bu durum için biraz daha yatkın değil erkeklere göre. Fakat aynı şekilde herhangi bir sistem farklılığı oluşturmadan aynı yolu izleyerek kadınlarda da natural bir definisyona sahip olabilir. Sıradaki sorumuz, natural definisyonda meyve şekeri alınabilir mi? Şimdi çok farklılık gösterir kişiden kişiye. Tabii ki bunları şeker oranını minimuma düşürmekte fayda var. Şeker oranını tamamen düşürüp ona göre vücudun reaksiyonlarını izleyip buna ona göre karar vermek çok daha doğru olur. Çünkü alınması gereken durumlar vardır. Zamanlama, timing çok önemlidir bu bu konuda. Şimdi antrenman öncesi basit bir şekere ihtiyaç duyabilir. Zaten vücutta yağ rezervleriniz çok boştur. O yüzden basit şekere ihtiyaç duyar. Bu noktada bir meyve şekeri alınabilir. Fakat bunun bir şeyi var. Dediğim gibi zamanlaması var ve kişinin form durumuna göre değişen durumlar bunlar. İlk etapta meyve şekerini de en düşük seviyede olarak başlamakta fayda var. Mümkün oldukça bu dönemde şeker ve türevlerinden uzak durmakta fayda var. Uzak durmak derken zamanlaması çok önemli. Hani mesela antrenman öncesi bir basit şeker, meyve şekeri alınabilir. Bir tane meyve yenebilir. Günde bir meyve zaten yetecektir. Fazlasına gerek yok. Ne kadar şekerden uzak durursak. Sıradaki sorumuz, natural definisyonda protein tozu su tutar mı? Protein tozu su tutmaz. Natural definisyonda da natural definisyonu yüzde sekiz yüzde on aralığında bir yüzdeyi baz alırsak protein tozu su tutmaz. Güzel insanlar, natural definisyonla ilgili sorularınızı cevapladım. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videoda sizinle tekrar görüşmek üzere.
Beyonce pulling up, feeling like Harry Belafonte.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Look at my ex, feel like Serena went from the backs.
Artlist dot I O.